Gazze'de bir çocuk, alnından yüzüne akan kanı silecek elini hissetmiyor. Dünya hissetmiyor. Gazze'de çocuklar ölüyor kocaman ölümlerle. Gazze'de bir anne. Göz pınarları kurumuş, donmuş ruhumuza ağıtlar yakmaktan. Bir eli koynunda, bir eli topraktadır Gazze'de annelerin, yetim cenazeleri uğurlamaktan. Gazze'de toprak doymuştur yiğit ölümlerine. Altında fidanlar, üstünde çınarlar yaşayan toprak, kadim canavarları dünyanın doymamıştır. Ey Filistin, ey Nebiler beldesi, kalkmıştır üstünden gölgesi, Ömer'in ve Selahaddin'in ve Abdülhamid-i Sani'nin. Şimdi İshak yastadır ve İbrahim, nicedir akan İsmail'in kanıdır. Ey Filistin, andolsun zamana, incire ve zeytine ve sinine ve ince ince süzülerek Gazze'ye, Sabra'ya, Şatilla'ya, Cenine, akan kana andolsun. Yazgın yazgımdır, yasın yeminim, hıyaneti tevil etmeyeceğim. Ruhunu satılığa çıkarmışların ve korkakların ve Allah'ı unutanların üstümüze boşalttığı utancı faş etmeden, telin etmeden zulmü ruhumu teskin etmeyeceğim.
Ey Filistin! İbrahim'in mehceri, Musa'nın hülyası, Yuşa'dan beri işgal altındaki Filistin. Halife Davud'un, mülkler sahibi Süleyman'ın ve Üzeyr'in ve Zekeriya'nın ve Yahya'nın yurdu. Sen ki bağrına nebiler gömerek bekleyendin. Ben gideyim ki o gelsin demişti İsa. Çevresi mübarek kılınmış mescidi. O en uzak mescidi kalbimiz kadar yakın eden Miraç sahibini bekledin. Geldi, yüzüne renk geldi dünyanın. Su yürüdü damarlarına Zeytin Dağı'nın kadim ağaçlarının. Elleri birleşti İsmail'le İshak'ın, Nebiler Sultanı'nın işaretlediği zamana dek, Mesihler çağına dek bu direniş sürecek. Ne zaman gök misafir, yarım kalan evrensel şarkıyı tamamlayacak, o zaman dinecek evrensel acımız. İşte kılıç o zaman kınını tanıyacak.